Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı Altınova'da, Hacı Bayram Veli Camii'nde kılınan namaz sonrasında yapılan yağmur duasında, son elli yılın en kurak sezonunun yaşanması nedeniyle eller semaya açılarak bereketli yağmurlar dilendi. Çevre köylerden gelen çiftçiler göğe el açıp, bölgenin bereketli bir yağış alabilmesi için dua etti. Okunan duaların ardından cemaate pilav, ayran ve tatlı ikramı yapıldı.
Camimizde bu cuma yağmur duası yapılmıştır. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Bu hayırımızı da kabul etsin.
Kuruyor, yağmura çok ihtiyaç var.
Ağaçlar kurudu. Durum da pek iyi, iyi değil yani. dört beş aydan beri, beş aydan beri yağış yok.
İnşallah Allah hayırlı bir yağmur verir ya.
Rekolteyi etkiliyor mu? Susuzluk.
Etkilemez oğlum ya. Çok inceldi zeytinler, ufaldı. Zeytinler görünmüyor abi. Kurudu zeytinler ya.